Evet. Dokuzuncu, helada sol tarafa meyilli oturmak. Sol eli sol çene altına koymak. Fıkıhta böyle bir kaide. Ve bu İmam-ı Muhammed'i ölümden kurtarmış oldu. Dinimizin her emrettiği şeyde maddi manevi hayır vardır. İmam Muhammed malum haliniz, İmam-ı Azam Efendimizin seçkin talebe, talebeleri. Bu zat zenginmiş babası, bir kardeşi daha varmış. O kardeşine nasıl bir hırs gelmiş ise babasının bütün mirasına kendi konmak istemiş, bu kardeşini ortadan kaldırmak dilemiş. Ve kendisini öldürtmek için bir adam tutmuş. Bu mübarek zat sahrada tuvaletini yaparken bu sünnete uygun bir şekilde oturmuş. Ve ellerini de böyle çenesinin altına koymuş. Sol elini sol çenesi altına koymuş. O tuttuğu adam buna kement atmış. Boğacak. O kement tepesinde kalmış, eli burada olduğu için şöyle yapmış, kendini kurtarmış, ayağa kalkmış, bir de bakmış, görmüş o kementi adam, atan adam. Araştırmış, bunu kardeşinin yaptığı ve miras için yaptığını öğrenmiş, kardeşine gitmiş, ben demiş mirasından sarf-ı nazar ediyorum, sen yazılı istersen bir e, tutanak tutalım, imzalayayım, benim canımdan oynama. Ben bundan sonra medrese tahsili yapacağım, ilim öğreneceğim, İlim sahibine de zaten servet paraya ihtiyaç yoktur demiş. Böyle bir söz vermiş. Ondan sonra İmam-ı Azam Efendimiz'e talebe olmuş ve İmam-ı Muhammed, İmam-ı Yusuf, bunların ikisine imameyn. Yani ikisi fıkıh meselesinde bir noktada birleşirse İmam-ı Azam da onlara uyarmış. Böylesine seçkin talebeler olmuş. Ve bunun bu kadar seçkin olmasına da bu hal Peygamberimizin efendim emrettiği bu sünneti yerine getirip canından kurtulup medreseye kaydolması vesile olmuş.